Ve in khiftum, eğer korkarsanız şikaka beynihima, araları açılacak. Bu yuva bozulacak. Feb'asu hakemen min ehlihi, o erkeğin ailesinden amcası yakını ve hakemen min ehliha. Hanımın da ailesinden dayısı yakını kim ise ortaya gelirler. İn yuride islahan, onlar biz bu işi düzeltelim, bu yuvayı devamını sağlayalım. İslam hep ve sulhu hayır, dua yani mevcudun devamını ister. Hazır kurulu bir sistem var, yıkmayın. Devam ettirin. Yani ortaklık var, devam ettirin. Asgari noktalarda ortak noktaları bulun. Birbirinize ödün verin. Yani sen biraz vazgeç, sen, o da inadından vazgeçsin. Sen biraz efendim bağışla, o da bağışlasın derken efendim huzur geldi erken, yuvaya devam et. Yuva yuridu islaha yuveffikillahu beynihim. Allah onları muvaffak eder. Niyetleri iyi olacak. Yani önce işi düzeltme yönüne gitmek lazım. Bazı insanlar bazı şeylere elçilik yaparlar. Fakat orada hep işin ters tarafından gitmeye çalışıyor. Mevla buyuruyor ki siz işi düzeltme yönüne giderseniz Allah sizi o düzeltmeye, ıslaha muvaffak eder. Yapıcı olmak lazım, yıkıcı olmamak lazım. Yıkmak kolaydır, mesele yapmaktır. Yani bir ortaklık, şirket kolay mı kuruldu? Hemen yık, efendim eksileri konuş. Ya artıyı konuşsana. Yuvada hemen yık. Ya yuva kurulmuş, çoluk çocuk ortada. Niye yıkmaya çalışıyorsun? Yani insanlara sen şuradan vazgeç, sen bundan vazgeç, ortayı bul, yuvadaki huzuru tesis et. İnnallâhe kâne alîmen habîr. Allah her şeyi bilir, sizden haberdardır. Dinun nasiha. Resulullah buyurdu ki din nasihattır. Kime ya Resulallah? Allah için. Allah'ın kitabı Kur'an, peygamberi için, Müslümanlar için, bütün efendim halk için. Yani Allah'ın dinini, peygamberin sünnetini, İslam'ın ahkamını onu söyleyeceğiz. Ona göre insanları yola getireceğiz. Kur'an, Allah'ın yolu, İslam insanları dünyada huzur ettirir. Kabirde rahat ettirir. Mahşerde selamet içerisinde bırakır. Ahiret zaten cennet olur. Yani hem dünyada hem de ahirette huzuru sağlayacak bir yol. Hangi ismi sayarsak mimarlık, mühendislik, efendim tıptır, bir bölümü inceler. Mimar bir proje çizer, köprüden geçersin, rahat ettirirsin. Doğru. Yani yapılan hiçbir şeyi küçümsemenin bir manası yok. Ancak bir bölümü, bazıları bölümü bile doldurmuyor. Öyle bir ilimler, bilgiler var ki lüzumsuz felsefe gibi. Yani bir işe yaramıyor. Efendim Yunan mitolojilerindeki Yunan efendim filozofların şeyleri. Ya bana ne arkadaş ya? Adamın dediği doğru mu yanlış? Beni yaratan Rabbim Celle Celaluhu, bu kainatın sahibi, kullanma kılavuzunu göndermiş. Ona bakarsın. Dünyada da huzur içerisinde, ailende de huzur içerisinde, toplumda da huzur içerisinde. Osmanlı Allah'ın Celle Celaluhu emirlerini tuttu. Efendim ülkesinde de büyüdü, dışarıda da büyüdü, küffar-ı alemde de kahraman oldu. Biz Allah'ın emrinden yüz çevirdik de ülkemizde çok mu izzet? İçeride izzetimiz küçüldü, İslam aleminde küçüldü, dünyada küçüldü, kafirlerin gözünde de maskara olduk vesaire. Yani olayı iyi görmek lazım. Ela uhbirukum bi aftali min dereceti salâ ve siyam ve sadaka. Yani namazdır, oruçtur, sadakadır. Bunlar büyük bir mükafatlı şeylerdir. Ancak yani size büyük kazanç getirecek şeyi bildireyim mi? Buyur ya Resulallah. İslahu zatil beyn, insanların arasını bulmak. İnsanların arasını bulmak çok büyük bir iş. Cebrail aleyhisselam diğer peygamberlere 1000 defa, Resulullah Efendimiz'e 24.000 defa vahiy getirdi. Bir defasında sordu. Dedi ki ya Cibril, insanların yaptığı hangi amel en yüksek sevap olarak yazılıyor? Dedi ki bu soruyu ne zaman soracağını merak etmiştim dedi. Demek ki şimdi sordun. Dedi ki üç şeyi yapardım. Bir, insanların arasını bulmaya, insanların arasında huzuru tesis etmeye çalışırdım. İslah edici olmak lazım. İfsad edici, bozucu değil, kışkırtıcı değil, ihanet çıkartıcı değil. İnsansan huzuru tesis edeceksin, muzurluk yapmayacaksın. İnsana yakışan budur. Huzur tesis etmeye çalışana Allah huzur cenneti verir. Muzurluk tesis etmeye çalışana Allah muzuru cehennemin dibini verir. Hak olsun da onlara. Kimse cehenneme gitsin demiyoruz ama ya insan gibi yaşayalım ya. İl islahu beynin nas, Cebrail aleyhisselam. İnsanların en büyük sevabını insanlar arasında huzur tesis edenleri en yüksek sevap gördüm. İki, cemaatle namaz, cemaat yine birlik tesis ediyor. Üç, su dağıtırdım diyor. Yani sofrada olsun vesaire su götürüp getirirdim, su işi yapardım diyor. İSKİ'de çalışanlar da buna kısmen dahil olurlar. Yani su işi. Çünkü abdesttir, temiz, din nazife, din temizliktir. Yani su işinde de çok acayip sevap var yani. Eddinun nasiha diyor hadis-i şerif. Din nasihattır. Az önce bunları okuduk. Ve fesadü zatil beynil elhaka. Dinin kökünü kazıyan fesattan kaçmak lazım. Kaçmak lazım. Fesat, bozgunluk. El fitne naime. La'anallahu men yekaziya. Resulullah buyurdu ki fitne uykudadır. Uyandırana Allah lanet etsin.